Osmaniye Valisi Celalettin Cerrah, Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'a iadeyi ziyarette bulundu. Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'a gerçekleştirdiği iadeyi ziyarette konuşan Osmaniye Valisi Celalettin Cerrah, 1996 yılında il olan Osmaniye'nin Adana'dan kopmasının mümkün olmadığını belirterek, Adana bizim İstanbul'a, Ankara'ya açılan kapımız. Adana ve Osmaniye'nin birlikte hareket etmesinde çok fayda var. Ekonomi ve sanayide gelişim için Adana'nın tecrübelerinden yararlanmamız gerekiyor. Adana gibi modern bir kent olmak için buradaki kentleşme örneklerinden yararlanmamız gerekiyor dedi.
Ekonomik yönden eğer genişlemek istiyorsak, atak yapmak istiyorsak mutlaka Adana ile birlikte hareket etmemiz gerektiğine ben inanıyorum.
Osmaniye Valisi Celalettin Cerrah'ı Adana'da ağırlamaktan dolayı mutlu olduğunu belirten Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz da bölgesel işbirliğine büyük önem verdiklerini ifade etti. Osmaniye, Mersin, Hatay ve Adana'nın bundan sonra da işbirliğini geliştirmesi temennisinde bulundu.
Tabii bizim aslında Osmaniye, Mersin, Hatay bölgesel işbirliğine çok önem veriyoruz.
Ziyaret sonunda Osmaniye Valisi Celalettin Cerrah, Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'a yer fıstığı ürünleri hediye ederken Aldırmaz'da konuk valiye Toroslara özgü el dokuması kilim hediye etti.
Yayla ve